Küçük çocuk bir gün eve geldiğinde annesine bir kağıt verdi ve dedi ki, bu kağıdı bana öğretmenim verdi ama sadece sana vermemi tembihledi. Annesi şaşırdı. Kağıdı açtı, gözyaşları içinde oğluna bakarak sesli olarak okudu kağıdı. Oğlunuz bir dahi. Bu okul onun için çok küçük. Onu eğitecek yeterlilikte öğretmenimiz de yok. Lütfen oğlunuzu kendiniz eğitin. Aradan uzun yıllar geçti. Sonra çocuğun annesi vefat etti. O artık yüzyılın en büyük bilim adamlarından biriydi. Ve bir gün eski aile eşyalarını karıştırırken bir çekmecenin köşesinde katlı halde bir kağıt parçası buldu. Aldı ve okumaya başladı. Kağıt öğretmenin verdiği kağıttı ve kağıtta şunlar yazılıydı. Oğlunuz bir şaşkın, yani aptal. Artık bu aptal çocuğu maalesef biz eğitemiyoruz. Okulumuza gelmesine de izin vermiyoruz yazılıydı. O çocuk icatlarıyla hayatı kolaylaştıran ve ampul icat etmesiyle herkesin yaşamını kolaylaştıran Edison'du. Edison saatlerce ağladıktan sonra günlüğüne şunu yazdı. Ben Edison, kahraman bir anne tarafından yüzyılın dahisi haline getirilmiş aptal bir çocuk.